Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar ilk önce şunu söylemek istiyorum videoya geçmeden önce. Şu an arkadaşlar telefon hoparlörüyle konuşuyorum. Sesim kötü gelebilir. Çünkü arkadaşlar kulaklığımın mikrofonu bozuldu ve bu videoyu telefondan çekiyorum şu an. Sesim kötü gelebilir. Bunu ilk önce söyleyeyim. Eğer kötü gelirse de kusura bakmayın yani arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Kaptan Karlı... Kaptan Karlı yok. Neydi bunun ismi? Bekle bakacağım. Bugün arkadaşlar karanlık taraf Carl'ı e, şey alma videosu yapıyorum arkadaşlar. Bunu ilk önce aldığım bir video var, çok fail oldum. Sesim böyle ikide bir gidiyor, o yüzden onu gösteremeyeceğim. Çünkü arkadaşlar bizim bir telefon hoparlöründe böyle şey oluyor. Mesela elim hoparlörü değdiğimde arkadaşlar böyle bir değişik bir ses çıkıyor. İşte sesim böyle boğuk geliyor. Umarım bu videoda öyle bir şey olmaz. Yani olsa bile az olur umarım. Şimdi arkadaşlar lafımızı fazla uzatmayacağım ve hemen maça geçeceğim. Şöyle arkadaşlar şey yapacağım. Burada neden bilgisayardan çekmiyorsun diye derseniz de şu an Ee, babam bilgisayarda ve bu videoyu hemen atmak istiyorum YouTube'a. O yüzden e, yani bilgisayardan çekmeyeceğim bu videoyu. Evet şöyle hemen şu kutuyu almak istiyorum ve şurada bir şey de var. Kanka sen öldün. Sen öldün. Ben böyle biraz şey yapacağım. Böyle bir her an kaçmak için. Şuralardan da bir şey çıkabilir diye korkuyorum. İyi, Allah'tan çıkmadı. Böyle şuralara da bakalım. İşimize garanti alalım değil mi arkadaşlar? En iyisi. Şuraya da bakalım. Burada da yokmuş. Devam edebiliriz demek ki. Bu arada arkadaşlar bunu senin telefondan yapacağım. Kötü de yapabilirim yani. Çünkü gerçekten telefonla edit yaparken çok büyük hatalarla karşılaşıyorum arkadaşlar. Mesela bir yeri keseceğim, kesmiyor. Orası kesilmemiş oluyor. Gerçekten sıkıntılı e, telefondan montaj yapmak. O yüzden onlara kusura bakmayın arkadaşlar. Bugünkü videom biraz acemice olacak. Zaten izleneceğini sanmıyorum. Artık videomun izlenmesi de bayağı bir düştü. Tek şansım bu şu an. Şöyle bir yandan vuracağım. Kaçtım, hadi bakayım. Onlar kapışsın orada, ben burada mis gibi magalar. Şöyle şey yapacağım, buradan kaçmaya çalışan varsa hemen ölsün. Çok iyi. Abi üç bin I Q taktik yapmadım ben. Harbiden güzel bir taktik yaptım orada. Surge'ü öldürttürdüm, ben oradan kaçtım. Bir Berle mi var orada? Aga be. Orada e, Berle de öldü ve ben ikinci oldum. Burada öldü mü? Ölür herhalde çünkü o kadar on iki yüklü Surge var karşısında. Ölmezse ayıp olur yani. Bu arada ölmedi lan hala. Surge alt tarafı iki tane mermi de dediğin önceki adam yani ne şey yaptın adamı. Bu arada arkadaşlar ben Carl'la pek iyi oynayamıyorum. Söyleyeyim. Yani çok da kötü oynamam tabi de. Çok iyi de değilim. Zaten bu adamı alamazdım. Çok zorlamadım. Böyle çok sağ sol yapmadım. Çünkü kaybedeceğimi biliyordum. Güzeldi. Bir tane savaş topu atalım. Savaş topunu da görelim. Ha bu arada ben kostümü hiç yorumlamadım. Biraz yorumlamak da istiyorum. O kadar kostüm almışız. Kostüm videosunu çekmiyorum. Tabi benim de bir hatam var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle kostüm atış efekti bayağı iyi. Bu arada bunun benim domuz beyinsi Carl'ım da var ama bunu aldım. Sebebi ise Canımın istemesi çok da bir yani sebebi yok arkadaşlar. Yani güzel bir kostümü güzel ama ben bunu kullanmam muhtemelen. Çünkü domuz beyni Scar daha şu an şey yani daha ne denir? E, nadir kullanılan bir kostüm. Çünkü çok kişiler domuz beyni Scar yerine bu var yani. Eskiden domuz beyni Scar normalde bunun yüz elli taşlı bir skin daha vardı. Aynı bu, sadece rengi değişmiş. O daha çok kullanılıyor yani domuz beyni Scar ona göre daha çok kullanılıyordu. Şu an bu daha az kullanıldığı için ben genelde böyle az kullanılan şeyleri daha çok tercih ediyorum arkadaşlar. Mortis ne yapıyorsun? Diğer sezon yani diğer sezon değil de bunu iki üç sezon sonra şey almayı düşünüyorum. Şu El Primo'nun kostümünü almayı düşünüyorum. Belki konuda videosunu çekebilirim, bir fikrim yok. Böyle güzel bir şekilde golümüzü attık. Biraz boş yapalım, konuşalım bayağı bir. Ama o kadar konuşayım yani abi, benim videom. Benim videomda konuşamayacaksan nerede konuşacağım değil mi? Şöyle üç bin I Q hareketler çok iyi. Öldü o. Ee, bizim El Primo, El Primo diyorum ya. Morsi o Morsi keser. Mor, El Primo, El Primo diye diye Morsi de El Primo demeye başladım. Sen benim gibi Pro'yu mu öldüreceksin? Ayıp ya. Ya bunu düşünmem bile ayıp kardeşim. Lan topu alamadım. Ya ne yapıyorsun kanka? Tamam atarız golü. Gol atmakta ne var ya? Göbek adam gol atmak. Atamadım lan. Neyse. Ya bu arada arkadaşlar telefonu hoparlörü elime koymamaya çalışıyorum ve şu an gerçekten e, koymamaya çalışırken oynaması cidden zor yani, şaka değil. E, o yüzden de biraz kötü oynayabiliyorum yani. Orada top alabilirdim normalde ama alamadım. Noob'um biraz. Şöyle şuna vuralım. Şöyle. Abi ben daha ne yapayım ya? Bu arada yemeyiz değil mi böyle? Bence yemeyiz. Bu kadar kötü oynuyor olamayız bence. Şöyle telefonu hiç kıpırdatmamaya çalışacağım. Sonra sesim böyle osuruk gibi geliyor ve tıt tıt sesler geliyor. Gören de pırt yaptım sanıyor yani, ayıp oluyor. Sağ bırak, sağ bırak, sağ bırak kanka. Sağ bırak. Beni mi dinliyor lan bu? Tövbe estağfurullah, bak korktum ben, sağ bırak dedim, sola gitti, sağ bıraktı. Yani ben de bir korktum arkadaşlar, ürperdim açıkçası. Sesim ona mı gidiyor bilmiyorum. Belki hacker falan şu an bilmiyordur ama çok da önemli değil. Hatta kamerada şöyle kapatayım beni görmesin diye. Güzel bir maçtı bu arada. Ya bu arada video beş dakika falan herhalde. Bu son maçım olacak. Bu maçtan sonra da videoyu bitireceğim. Çok uzatmaya gerek yok bence. Çünkü yani alt tarafı bir kostüm aldım ve onu tanıtıyorum. Niye uzatayım ki? Yani o yüzden uzatmayacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. İzlenmelerimiz son zamanlarda düştü. Bu da benden kaynaklı, video atmadım üç hafta. Biraz benim de mallığım var tabi ama üşeniyorum arkadaşlar. Video atmak kolay değil. Aslında çok zor da bir şey değil. Aslında atarım yani. Her gün istesem çok rahat atarım ama atmayacağım aga. Şöyle ilk öncelikle şu kutumuzu alalım. Sonra bu kutuyu yavaş ol lan. İki bir arkadan arkadan vuruyorsun. Tövbe estağfurullah ya. Sen de bana çok bir şey yapamazsın. Bak sorma bak. Ya harbiden bak beni sinirlendirmeyeceksin dostum. Ben otuz yedi canlı bari otuz altı kalsaydın da C otuz altı diye selam gönderseydik. Buradan da mis gibi primimizi kassaydık. Bu arada konuşamadım. Eren var. Eren bana mı dönüyorsun sen yoksa onu öldürdüğün için onu hava atmak için mi dönüyorsun? Anlamadım. Bu adamın bu, bu adam kötü. Bu adam net kötü. Oğlum Eren lan, ben Türk, ben Rus'u da alacağım. Abi ben Türkleri yalnız mı bırakacağım?
Abi Türk'ün gücünü görüyorsun. Bak seni öldür... Pa pa par par pardon. Pardon pardon pardon. Ama bak biri benim biri senin. Bak seni öldürmedim. Bak yemin ederim seni öldürmedim. Türk'ün gücünü gösterelim dedim. Sen de beni öldürme. Hayır Eren'ime almasın. Eren olmaz, Eren olmaz. Eren olmaz, Eren olmaz. Hayır, Eren, Eren bu maçı salacağım Eren'e ben. Ben öleceğim. Bu şey için arkadaşlar like atarsınız herhalde. Yani bir like atana kadar harbi yani o kadar da bu maçı falan saldım. Yani o kadar iyi kalpliyim. Çok iyi kalpliyim bildiğiniz gibi. Yani benden bir tek üstü yok arkadaşlar iyi kalplilikte. Bu arada şaka yapıyorum, dislike atmayın egolu diye. Tövbe estağfurullah, böyle yapanlar var harbiden egoyuna bak diyorlar, dislike atıyorlar. Neyse arkadaşlar bugünkü videom bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay, kendinize iyi bakın. E, dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Paylaşabilirsiniz, yorum da yapabilirsiniz. Ne yaparsınız yapın. Ama like atın yani o kesin bir şey. Like atıp abone olun. Diğer şeyler de kafanıza göre yapın isterseniz. Yorum yapın, paylaşın. Ne yaparsınız yapın arkadaşlar. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.